Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Rocket League'i tanıtacağız. İlk önce Google'imizi açıyoruz arkadaşlar. Açalım. Buraya Rocket League yazıyoruz. Rocket League zaten çıktı. Onu basıyoruz arkadaşlar. Ben klasörü indire basmayacağım. Rocket League'i indir yazıyoruz arkadaşlar. Yanlış yazdım. Ben klasöre basmayacağım. Birinciye basıyoruz arkadaşlar. Basıyoruz. Buradan dosyayı indire basınca iniyor arkadaşlar. Ama siz ben indirmeyeceğim. Ben indirmeyeceğim arkadaşlar. Oraya bastığınızda iner. Ve bugünlük bu kadar. İyi günler, iyi oyunlar. Ve bay bay.